Evet, merhabalar. Geçen çarşamba demiştik ki gelecek hafta isteklerimiz ve ihtiyaçlarımızı Maslow ihtiyaçları piramidi doğrultusunda inceleyebiliriz demiş miydik yoksa notlarımızda mı dedik? Evet, bir çarşamba saatler 19 efendim. Ve biz yine çay sohbetlerinde sizlerle birlikteyiz. İlk konuğumuz geldiler. Bakalım kimler gelecek? Geçen hafta isteklerimiz ve ihtiyaçlarımızdan söz ederken sadeleşmekten söz etmiştik. Sadeleşmek nedir diye. Şimdi sadeleşmekten söz ettikten sonra sanıyorum orada minik bir yanlış anlaşılmam olmuş benim. Sadeleşmeyi entelektüel düzeyimizde, kitap okumamızda ya da sadeleşme olarak görmüyoruz efendim. Biz sadeleşme dediğimiz zaman, bizim bahsetmek istediğimiz sadeleşmeden, sadeleşme dediğimiz zaman biz gündelik hayatımızdaki ihtiyaç addettiğimiz gereksiz kalabalıktan kurtulmaktan söz ediyoruz. Eşya anlamında. Yani tüketim anlamında bir sadeleşmekten söz ediyoruz efendim. Feridun Bey Siverek'ten sevgilerini yolluyorlar. Feridun Bey, Engelliler Derneği'ne ve size selamlar. Tüketim anlamında ve kullanmakta olduğumuz eşyalar, tükettiğimiz gıdalar konusunda bir sadeleşmekten söz ediyoruz. Tabii ki zihinsel faaliyetlerimizde daha da zenginleşmeye çalışacağız. İşte bu zenginleşmeyi de sağlayabilmek için gündelik hayatta bizi boşuna eden yaşam fazlalıklardan, amaçtan söz ediyoruz biz sadeleşme. Şimdi paylaşımlarda da söyledim ama önce çayımızdan bir yudum alalım. Çay sohbetleri biliyorsunuz. Şimdi bu haftaki programın afişinde de bu hafta ben sizlerle sadeleşmeyi Maslow İhtiyaçlar Piramidi istiyorum. Ama tabii ki ben şu anda bir köy evinde olduğum için olanaklarım doğrultusunda bu piramidi sizler için ben elimle çizmeye çalıştım. Şimdi bu Maslow ihtiyaç gördüğünüz Abraham Maslow bunu 1943'lü yıllarda oluşturmuş. Bu böyle bir piramit. En altta en temel ihtiyaçlarımız. Yani fizyolojik ihtiyaçlarımız söz konusu. Onun üstünde güvenlik ihtiyacı, sonra ait olma ve sevgi ihtiyacı var. Değer ihtiyaçlarımız var ve en yukarıda da kendini gerçekleştirme var efendim. Bu Maslow, Abraham Maslow'un 43'lü yıllarda geliştirdiği ve bilimsel da çok kullanılan bir piramit, ihtiyaçlar piramitimiz. Bu piramidin en alt basamağına baktığımızda bizim için en önemli şeyin ne olduğunu görmekteyiz. Fizyolojik ihtiyaçlarımızın efendim.
Şimdi bunun üzerinden gitmeye çalışacağım bu hafta sizlere. Bu piramidin önemine ya da bu listenin önemine bir kere hepimiz eğer ki bu piramitlere baktığımız zaman, bu piramite baktığımız zaman, Mevlüt Büyük Helvacı merhabalar efendim. Bu piramite baktığımız zaman bu alt basamağı gerçekleştiremediğimiz zaman bir yukarıya geçemiyoruz. Çünkü bunlar bizim temel ihtiyaçlarımız. Şimdi Maslow ihtiyaçlar piramidi üstünden gidiyoruz bu hafta. Peki bazen birinci basamakta çok takılıyor olabilir miyiz? Eğer ki bu basamakların herhangi bir yerinde gücümüzün yettiğinden ya da ihtiyacımızdan azıyla yaşayacak olursak bu bizi mutsuz edebiliyor. Tamam, bu kesin, bu bir görüş açısı ama bu basamakların herhangi bir yerinde, Maslow ihtiyaçlar piramidi basamaklarının herhangi bir yerinde çok daha fazlası ve elde etmek ve bunun için çalışmak, çok daha fazlası için çalışmak bizi nereye götürebilir? Bu da başka bir soru. Tamam, İhtiyaçlarımızın azı bizi mutsuz edebilir ya da gücümüzün yettiğinden daha azını elde etmek bizi mutsuz edebilir. Ama fazlası ya da fazlası için harcadığımız çaba bize ne getirir ne götürür, bunu da düşünmek lazım isteklerimiz ve ihtiyaçlarımızı konuşurken. İsterseniz bugün Maslow ihtiyaçlar piramidinin birinci basamağını konuşalım. Şimdi aslında baktığımızda hepimizin amacı kendimizi gerçekleştirmeye ulaşabilmek, sevgiyi bulmak. Merhabalar Ahmet Bey, bakın şurada sevgi var, güvenlik ihtiyacı var. Ama bunları ilerledikçe çarşamba çarşamba konuşuruz. Biz şimdi birinci basamakta Maslow ihtiyaçlar piramidinin fizyolojik ihtiyaçlarımıza bir bakalım isterseniz. Şimdi efendim fizyolojik ihtiyaçları açacak olursak bu piramitte bizim fizyolojik ihtiyaçlarımız yiyecek, su, barınma ve dinlenme. Yani birinci basamaktaki ihtiyaçlarımız, temel ihtiyaçlarımız bunlar. Yiyecek, su, barınma ve dinlenme. Tamam, kabul ettik. Şimdi zaten biz Maslow ihtiyaçlar piramidindeki en temel ihtiyaçlarımızı gerçekleştiremezsek yukarıya doğru, yani kendimizi gerçekleştirmeye doğru gidemeyiz. Ama bir noktası daha var bunun. Biz alttaki basamaklara takılırsak yine yukarıya çıkamayız. Yukarıda neler vardı? Güvenlik, ait olma ve sevgi, değer ihtiyaçları, çok tartışılması gereken bir konu değer ihtiyaçları. En üstte de kendini gerçekleştirme var. Şimdi en alttaki Basamağımız bizim fizyolojik ihtiyaçlarımız. Yani yemek, su, barınma ve dinlenme. Burada bir duralım. Ama yine tekrarlamak istiyorum. Ben sadeleşmek dediğim zaman kesinlikle bu sadeleşmeden söz ettiğim benim entelektüel yaşantımızda, sosyal hayatımızda, sanatta, kültürde bir sadeleşmek değil. Çünkü zenginleştikçe zaten bunlar çap olarak, derinlik olarak büyüyor. Benim burada sadeleşmek dediğim gündelik yaşam içinde ihtiyacımız gibi gösterdiğimiz isteklerimizle baş edebilme gücü. Şimdi birinci basamağa baktığımızda neye göre bakıyorduk? Maslow ihtiyaçlar piramidine göre biz birinci basamağı inceleyeceğiz bu hafta. Yani fizyolojik ihtiyaçlarımızı. Neydi bunlar? Yiyecek, su, barınma ve dinlenme. Şimdi benim yazılarımı okuyanlar yiyecek konusunda neye ne kadar ihtiyacımız olduğu konusunda zaten yazıp çiziyorum. Sadece ben değil, dünyada birçok bilim insanı beslenme konusunda İbrahim Çevik, İlker Argın ve Şevket Bey merhabalar. Dünyada birçok bilim insanı beslenme konusunda bize konuşuyorlar efendim. Nasıl yemeliyiz, ne yemeliyiz, neye ne kadar ihtiyacımız var. Beslenme konusunda birçok insan bunu konuşuyor. Çayımızdan bir yudum alalım. Neye ihtiyacımız var? Temel beslenmede neye ihtiyacımız olduğu bize hep anlatılıyor. Şimdi bunu izleyenlerden ricam, lütfen bir ara gidip buzdolabınızı açın ve buzdolabınızın içine bir bakın. Ya da erzak dolabınızı bir açın. Erzak dolabınızın içine bir bakın lütfen. Oraya baktığınızda oradaki yiyeceklerin hepsi ya da çoğunluğu gerçekten de sizin temel beslenmeniz için gerekli olan yiyecek maddeleri mi? Lütfen bir gidip bakın. Tabii ki zaman zaman sadece beslenme ve karın doyurma için değil, damak zevkimiz için de bir takım yiyecekleri alacağız. Bunları yiyeceğiz. Ama benim sizden ricam gündelik yaşamınızın içinde buzdolabınızda ya da erzak dolabınızda bulunan ve tükettiğiniz gıdaların ne kadarı sizin temel ihtiyacınız, ne kadarı temel ihtiyacın dışında yiyecekler ve hatta ve hatta ne kadarı hekimlerin ve bilim insanlarının zararlı dediği yiyecekler. Bu çok önemli bir konu. Lütfen buzdolaplarımızı açıp buna bir bakalım. Buna baktık. Suya gelelim. Şimdi su tartışmasız çok önemli. Eğer ki hekiminiz yasaklamamışsa zaten içmeniz gereken su miktarı çok yüksek. Su tartışma dışı bir öğe, ancak su ile ilgili şöyle bir şey var. İçmek dışında Kullanım suyunda ihtiyacımızda mı gidiyoruz? Yoksa çevreye zarar verecek kadar ihtiyacımızdan fazla mı gidiyoruz? Şimdi burada da bu çok önemli. Sadece kendimiz için değil, dünya için. Yiyeceği inceledik, suyu inceledik, buzdolabımızı açtık, yiyeceklerimize baktık. Yeni katılanlar için söylüyorum efendim. Bu çarşamba Bülent Saveren izliyor. Talip Bölükbaşı hoş geldiniz. Bu çarşamba sadeleşme yolunda ilk adımımızda Maslow İhtiyaçlar Piramidi'nin yönergeleri içinde fizyolojik ihtiyaçlarımızdan söz ediyoruz ve kendimizi gerçekleştirmeye gidebilmek için basamaklardan söz edeceğiz birkaç hafta sizinle. Yani sadeleşme yolunda dersler diyebiliriz. Evet, buzdolabımızı açtık, baktık, suya baktık. Şimdi fizyolojik ihtiyaçlarımızda yine çok önemli bir konu. Bahar Ünlü merhabalar efendim. Hikmet Kutay merhabalar efendim. Bir diğer konu da barınma. Tabii barınma ilk insandan günümüze belki 1943'lerde Abraham Maslow'un bu ihtiyaçlar piramidini oluşturduğu dönemlerden bugüne çok gelişti. Barınma aslında güvenliğin bir parçası. Hani insanlar işte bir ağaç dalının altında uyumaktan, saman evlerden günümüze geldik. Şimdi barınma burada çok önemli olabilir. Hani şimdi biraz önce buzdolabınızı bir açın dedim ya ben size, bir bakın. Hangi yiyecekler ihtiyacınız için, hangi yiyecekleriniz ihtiyaç dışında ve hatta hangi yiyecekler sizin için zararlı. Şimdi başka bir soru soruyorum barınma konusunda. Lütfen evlerinize bir bakın. Çok zor bir soru. Evinizde yer alan bütün eşyalar gerçekten ihtiyacınız için mi? Tabii ki kenarda, köşede bize zevk veren, bizi mutlu edecek minik objelerimiz, minik süslerimiz olabilir. Ama evinizdeki bütün eşyalar evinizde yaşayan insan sayısına göre ihtiyacınız için mi? Fazlası var mı? Artı hepsinden vazgeçtim. Yani işte bu eşyaların fazlalığından, sadeleşmesinden, ekonomikten. Bu eşyaların fazlalığı sağlığınıza zarar veriyor mu? Pınar Alp merhabalar. Okul arkadaşım. Bu eşyaların fazlalığı sağlığınıza olumsuz etkide bulunuyor mu? Temizlemek zorunda olduğunuz daha fazla eşya, daha fazla toz tutan eşya. Bunun yanı sıra daha fazla alerji riski olabilen eşya ve nefes almanızı, yani evin içinde ferah bir evin içinde dolaşıp nefes almanızı engelleyecek kadar çok eşyanız var mı evinizde? Bir de buna bakın lütfen.
Hatta yıllar önce çıkmış biliyorsunuz Mehmet İnce, merhabalar efendim. Feng Shui öğretileri vardı. Hatta enerjilerle çalışan kişiler de der ki evde enerjiniz bir dolaşabilsin. Şimdi lütfen evinize bir bakın efendim. Eviniz gerçekten ihtiyacınıza yetecek kadar eşyaya mı sahip, yoksa gerçekten fazla eşyanız var mı? Bir de şuna bakın. Evinizin düzeni, dizaynı, eşyalarınızın şekli, eşyalarınızın ham maddesi sağlığınıza uygun mu? Sağlıklı yaşamınızı destekliyor mu? Yoksa sağlığınıza zarar verecek eşya tipleri, ham madde tipleri ve bir yerleşim düzeni var mı? Tuvaletler, banyolar. Biz bu Maslow ihtiyaçlar piramidinde giderken zaten barınma bölümünde nasıl evlerimiz olmalı gerektiğini sizlerle birlikte konuşacağız. Ama bugün fizyolojik ihtiyaçlarımıza bir göz atıyoruz. Evlere de baktık. Evlerimiz ihtiyaç için mi var? Biz yaşayalım diye mi var? Yoksa bir heves için aldığımız eşyalar mı o evde daha çok yaşıyor? Daha da kötüsü gelen insanlar, aa ne güzel eviniz var, ay eşyaları da çok güzel desin diye mi aldık bir takım eşyaları? Bunları bu hafta düşünmenizi istiyorum. Ne yaptık biz şimdi? Buzdolabını açıp yiyeceklerimize baktık. Evimizi dolaşıp eşyalarımıza baktık. Neye göre konuşuyoruz? Maslow ihtiyaçlar piramidine göre sadeleşmeyi konuşuyoruz. Kendini gerçekleştirmeye gitmek için neler yapabiliriz? Bunları konuşuyoruz. Zühre Durmaz merhabalar efendim. Şimdi fizyolojik ihtiyaçlar birinci basamaktayız. Neleri inceledik? Yiyecekler, buzdolabımıza baktık. Su konusunda özellikle kullanım suyunda çevreye duyarlı olmamız gerektiğini konuştuk. Barınmada evlerimize bir bakalım dedik ki bu basamakların her biri tek tek işlenecek sizlerle. Dinlenmeye geldik. Önemli. Şimdi Merve Boz, şimdi yeni izleyiciler gelince ne konuştuğumuzu hatırlatıyorum. Maslow ihtiyaçlar piramidi üzerinden sadeleşmeye gitmeye çalışıyoruz bu hafta. En alt basamaktayız, fizyolojik ihtiyaçlardayız. Şimdi efendim dinlenmedeyiz, fizyolojik bir ihtiyaç. Şimdi size bir soru sormak istiyorum ben. Beyin ne zaman dinlenebilir? Bir fikri olan var mı? Varsa yazabilir yoruma. Bizim beynimiz dinlenir. Vücudumuz ne zaman dinlenir? Yani şimdi biz böyle ay Fatime Zehra Kutay, canım Fatime ablam hoş geldiniz. Fatime abla bu hafta Maslow ihtiyaçlar piramidi üzerinden sadeleşme konuşuyoruz. Ve ben bir soru sordum. Beyin ne zaman dinlenir? Yani siz oh şöyle bir dinleneyim ki kendinizi böyle bir koltuğa bırak.
Beyin dinlenir mi? Zor bir soru. Onu konuşuruz. Peki bizim için dinlenmek ne demek? Tembellik, televizyon. Feridun Bey, Fatime Zehra merhaba diyor. Tembellik, televizyon izlemek, bilgisayar oyunları, gece hayatı, uyku, tatil, kitap okumak, bahçeyle uğraşmak. Dinlenmek bunlardan hangisi sizin için? Benim için değil, sizin için. Ve yine soruyorum. Nasıl dinlenir? Dahi bunun dengesi ne? Şimdi efendim sorduğum soruya cevap vereyim ben size. Beynimiz sadece uyuduğumuz zaman dinlenir. Ha diyecek, yorulur. Hep yorulur. Ama ve lakin hani bölümün başında ve ortasında da vurguladım ya, sadeleşmek derken benim sözünü ettiğim entelektüel yaşamda, sosyal yaşamda, bilgi birikiminde, kültür ve sanatta sadeleşmek değil. Benim söylemek istediğim gündelik yaşam içinde, Erol Dağdelen izliyor, gündelik yaşam içinde elimize ayağımıza dolaşan fazla eşyadan, gereksiz yiyecekten, belki gereksiz faaliyetlerden nasıl arınabiliriz? Efendim yine tekrarlıyorum. Sadeleşme yolunda konularımızda Maslow'un ihtiyaçlar piramidi üzerinden gidiyoruz. Bilmek için birinci basamaktan başladık. Birinci basamakta fizyolojik ihtiyaçlarımız var. Biz oradayız. Fizyolojik ihtiyaçlarımızdan yiyecek, su, şimdilik bunlar bizim fizyolojik ihtiyaçlarımız. Evet, acaba denge nerede? Yani beynimiz hiç mi dinlenmiyor? İşte buradaki sır şu. Bedenimizin ve beynimizin dinlenebilmesi için farklı faaliyetlerde bulunmak. Faydalı faaliyetlerde bulunmak. Evet, sizin çok özür dilerim. Telefonum düştü. Sizin için dinlenmek gece hayatı olabilir. Benim için kitap okumak olabilir. Bir başkası için müzik dinlemek olabilir. Bir başkası için de televizyon. Kimi için de kanepeye yapmak olabilir. Hiçbirine itiraz etmiyoruz. Hepsi olmalıdır. Ama bir denge olmak zorunda mı acaba? Yani zorunda mı? Evet, bir denge olmak zorunda. Neden bir denge olmak zorunda? Vücudumuzun yanı beynimizin de hani tam bir dinlenme değil ama aynı şekilde yorulmaması için bir denge olmak zorunda. Aslında bir takım faaliyetleri de çıkarmak zorundayız biz. Gece hayatı, gece hayatınız hiç olmasın diyemem. Ama nasıl bir gece hayatı? Ne kadar sıklıkta bir gece hayatı? Dinlenmenizi ne kadar sağlayabilir? Tamam, bu da ihtiyaç. Gece çıkmak da ihtiyaç. Arkadaşlarla buluşmak da ihtiyaç. Bir şeyler içmek de ihtiyaç. Ama beynimize ne kadar katkısı olacak? Güzel bir soru. Sürekli kitap okumak. Yok. Değil. Hep kitap. Hani iki kitap okursunuz. Haftada iki gece çıkarsınız. Gereksiz eylemleri de yaşamımızdan çıkarmaktır sadeleşmek. Haftada mı? Yoksa biz isteklerimizi ihtiyaç haline mi getiriyoruz? Yani bir denge kurmak. Bilgisayar oyunu da tembellik de edelim. Tabii ki televizyon seyredelim. Tatile gidelim, farklı yerleri gezelim. Bahçeyle uğraşalım. Bahçemiz yoksa bir tanecik saksıda bir tanecik çiçeğimiz olsun. Hani Küçük Prens'in kırmızı gülü gibi. Evet, biz sadeleşmeye böyle gitmek zorundayız. Neden biz yaşamımızda bu sadeleşmeyi yapmak zorundayız? Çünkü Maslow ihtiyaçlar ömrü yeter umarım. En tepede yani insan olabilmenin haz tepesinde kendini geliştirmek var. Biz bu yukarıya yolculuğumuz çok zor olur. İhtiyaçlarımız en sade karşılanabilecek ihtiyaçlar. Fizyolojik ihtiyaçlara çok güvenlik ihtiyacına çıkamayız. Güvenlikten ait olma ve sevgiyi tam anlamıyla yaşayamayız. Yani mesela biz fizyolojik ihtiyaçlarımızı karşılayamadığımız zaman ya da biz kendimiz karşılamadığımız zaman acaba sevgiyi yapıyoruz yoksa bir takım ihtiyaçlarımız başkası tarafından karşılansın diye mi yapıyoruz? Bu tür sorularla karşılaşabiliriz. İşte bu nedenle sadeleşmek, ihtiyacı ihtiyaç olarak yapmak, tabii ki isteklerimiz de olacak, nefsimizin isteği olduğunu bilerek yapmak, istemek ve almak önemli. Çünkü eğer ki nefsin bize sunduğu isteklerin peşinde gidersek temel ihtiyaçlarımızı atlayabiliriz. Evet efendim. Dediğim gibi Üstüne. Bir saatime bakayım ben, pembe küçük saatime. Yeter bu kadar. Feridun Bey biraz kısa konuşuyorsunuz demişti. Herhalde bu hafta yetmiştir. Evet efendim, biz neyi konuşuyoruz? Birkaç hafta bunu konuşacağız sizinle. Nasıl sadeleşebiliriz? Niçin sadeleşmeliyiz? Gündelik yaşamdaki kargaşayı sadeleştirmek söz ediyoruz. Entelektüel zenginlikten, sanattan, kültürden değil. Ve bu sadeleşme için ben Maslow ihtiyaçlar piramidinde en basamaktan başlayıp yukarı doğru çıkabilmek için de sadeleşmeye ihtiyacımız olduğunu vurguladım. Bu hafta sizinle Maslow ihtiyaçlar piramidinde en alt basamakta fizyolojik ihtiyaçlarımızdaki sadeleşme yöntemleri üstünde düşünmenizi sağlamaya çalıştım efendim. Çayımızı içelim. Hep birlikte düşünelim. Kısmet olursa her çarşamba 19'da ilk grup sadeleşme üstünden efendim. Ve bunda da rehber olarak Maslow ihtiyaçlar piramidini kullanmayı düşünüyorum. Koşullarım şu anda böyle olduğu için kendi elimle çizdiğim bir piramit bu ve diyorum ki her basamakta gönlünüzün istediği ama sizin için de en faydalı olabilecek şekilde yaşamınızı sürdürmeniz efendim. Ümit ederim ki hep birlikte fizyolojik ihtiyaçlarımızı, güvenlik ihtiyaçlarımızı elde edip ait olma ve sevgi ihtiyaçlarına, değerlerimizi konuşmaya ulaşabiliriz. Hadi bakalım, sevgi.